Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine beş kilometre uzaklıkta bir köyümüzde hobi bahçesi çekimi yapmak için geldik. Bulunduğumuz yer ilçe merkezine beş kilometre uzaklıkta, bağlı bulunduğumuz köyün ise hemen yanı başında. Etrafımızda birçok hobi bahçesi mevcut, küçük kulübeler, bağ evleri mevcut. Burası da aynı şekilde değerlendirilebilecek nitelikte bin yetmiş beş metrekare bir hobi bahçesi. Hobi bahçemiz şu an burada bulunduğumuz resmi kadastro yoluna tam olarak cephe.
kırk beş metre falan.
kırk beş metre cephesi var resmi kadastro yoluna.
kırk kırk beş metre.
Dümdüz bir zemine sahip. Yerimizde hiçbir eğim yok. Bu tarafında da bir bayır manzarası var. Orman manzarası var. Aynı zamanda elektrik direkleri de tam yerimizin yanından bu şekilde geçiyor. Su olayı ise burada nasıl çözülür? Aralıklı olarak pompaj kuyuları var. Devlet su işlerinin oluşturduğu pompaj kuyularına boru salarak yere suyunuzu getirebiliyorsunuz. Şimdi yerimizi inceleyelim. Dediğim gibi dümdüz bir zemine sahip. Buradan resmi kadastro yoluna cephe. Şurada bir hemen yanında bir hobi bahçesi var. Orada koyun bakıyorlar. Küçük kulübeleri var. Bir atları var. Onun hemen arkasında yine bir bağ evi tarzında yapmışlar. Biraz kaldırırsan kamerayı görür arkadaki evi de. Bakın şurada da yine iki tane kulübe var. Onlar da hobi bahçesi olarak e, etrafını çevirmişler. Sebzelerini, meyvelerini ekmişler. Onlara bakıyorlar. Yoldan sonraki karşı sınırı da göstereyim. Şuraya kadar geliyor. Resmi kadastro yolundan buraya kadar geliyor. Buradan da ilerleyelim nereye kadar gittiğini. Yol bu tarafta kaldı. Bu arada köyün hemen girişindeyiz. Cami karşıda. Caminin bulunduğu yer e, köyün meydanı oluyor. Ben size şimdi kabataslak karşı sınırı da göstereyim. Buradan bu şekilde yer buraya kadar geliyor. Buradan da yine yola kadar. Etrafında böğürtlenler var yerimizin. Buralar sulak araziler. E, sulu ya da susuz tarım ürünlerini rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Kendinize etrafınızdaki komşulardan örnek alarak bir bağ evi inşa edebilirsiniz. Aynı zamanda evet şehir dışından, belki ülke dışından gelenler için çok cazip bir yer. Hiç e, zor koşulları yok. Düzleme çalışması yapmayacaksınız. Hemen evinizi yapabileceksiniz. Ve aynı zamanda Gönen'de yaşayanlar için de bir fırsat burası. Gönen merkezde oturup da etrafında küçük ilçe merkezine yakın hobi bahçesi arayan birçok kişi var. Onlara da hitap edebilecek bir bölge burası. Ben alayım kamerayı, biraz daha gezdireceğim.
Şurada da yine yanımızda bir meyve fidanlığı var. Köye giriş yolu hemen şu karşıdan. Bakın elektrik e, telleri bizim yerimizin üstünden değil, yan parselin üzerinden geçiyor. Bunlar yüksek gerilim değil, orta gerilim elektrik hatları. Buraya bir trafo bağlayarak siz de yerinize alabilirsiniz. Bu tarafta da yine bir çam ormanı manzarası var. Üstünde rüzgar gülleri var. Evet, o tepe rüzgar tutuyor ama şu an kamerada da anlayabileceğiniz gibi burada bir rüzgar yok. Burası düzlükte bir alan. Şöyle evleri yakınlaştırayım. Az önce tam görememiştik. Güzel örneklerimiz var. Burası da başka köye giden bir asfalt yol. Diğer köylere ulaşıyor. Buraya siz de yan komşumuz gibi koyunculuk yapmak için kullanabilirsiniz. Koyunlar koyabilirsiniz buraya. Büyükbaş birkaç hayvan da bakabilirsiniz. Bolca otlak alanı var etrafta. Şu karşılar tamamen orman ve mera alanları. Orada rahatlıkla hayvanlarınızı otlatabilirsiniz. Gönen zaten tarım ve hayvancılıkla geçinen bir bölge. Etin, sütün, sebzenin, meyvenin en kalitelisi, en lezzetlisi zaten Gönen'de yetişiyor. Doğası bozulmamış, doğayla iç içe bir ilçe burası. Erdek Yarımadası'na otuz beş, Bandırma merkeze kırk kilometre uzaklıktayız. Buradan aracınızla gün içerisinde Bandırma'ya da gidip gelebilirsiniz. Yaklaşık yirmi dakika sürüyor. Gönen ilçe merkezi beş dakika sürüyor. Erdek Yarımadası plaj yarım saat sürüyor. Rahatlıkla gidip gelebilirsiniz. Aynı zamanda Gönen tam bir köprü konumunda olan bir ilçe. Bursa, Çanakkale hepsine bir buçuk iki saat uzaklıkta. Biz Balıkesir'in güney kısmında yer alıyoruz. Marmara Denizi'ne daha yakınız. Balıkesir ilçe mer- il merkezine daha uzak bir bölgedeyiz. Biz Bursa ve İstanbul'a daha yakın bir konumdayız. Yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza ulaşabilir. Ayrıntılı bilgi için videonun altına yorum bırakabilir. Bizi e, arayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.